Büyük oyuncusunuz.
Amına koyduklarım. Gazda geziyorum. O da gazda geziyor. Bir baktım. Amına koyayım dedim, bu ne yapıyor? He, iyiydi. İyiydi, iyiydi. Hep Fırat abinin yüzünden bu işler.
Erkek ya. Gel buraya lan.
Fırat abi öyle öpme ya. Şey yapma.
Erkek.
Tahriş mi oldun abi?
<laughs> Mert ya bu ne be?
Erkek öpüyor bu ya.
Hey.
Tahriş mi oldun abi?
Yok tahriş değil.
Hı hı.
Demin sana arkadan vurdular ya. O anki pozların galiba. <laughs>
Olabilir ha.
Nasıl gelmiş camdan orospu çocuğu? İçeri bile girmiyor. Biz olsak kapıdan dalarız güm diye.
Orospu çocuğu ya. Biz dümdüz gidiyoruz.
Ulan ya.
Ya,
O dili oy ih ih ih.
Ne oldu?
Dili dışarıda, gözleri de baygın.
Aa, Bayram abini tahriş edip durma.
Yılan kaçmış içine bunu.
Ya senin o ayakkabıların dillerini yerim lan. Aynı benim gibi yapıyor. Bak. Ben de öyle dışarı çıkarıyorum onları.
değil mi?
Evet.
Keko bu kim amına buraya bak.
Ya her şey kardeşim.
Seviyorum ya.
Meow. Meow.
Seninle ilgilendik ya bak oradan numara çekiyor. Bana da güzel sözler söyle diye. Biliyor musun? Miyav yapıyor.
Meow.
Seni de yerim lan. İhtiyar. Kızıyorum muzuyorum ama ne diyeyim? Seviyorum seni.
Fırat abi öp beni.
Yok sana mama. Mama yok.
Oldu amına koyayım ama yok diyor. En kralını alıyor. Memur adam hayatta almaz ha. Evdekilere makarna yediriyordur. Hediye olunca en kralını alıyorsun. Değil mi? Öyle değil mi?
Hı?
Ya amına koyayım anlatıyorum anlatıyorum. Yeni çıktı bu da bugün. Hığlayıp duruyor. Siz kaydedip atacağım YouTube'dan yarın bakar yaplarsın.
Sen atma amına koyayım YouTube'a, kanalı kapatıyorlar.
Bunun yüzünden oldu zaten. Yeter amını sikeyim diye diye kanalı kapadı.
Abi sıkıntılı şeyler yaşanıyor.
Vur füzeyi. Vur amına koyayım. Vur. Ağzına vur.
Parklar mıyım lan ben
Adam doğru söylüyor lan.
Fuck you asshole man.
O füzeyle zor koşarsın.
Teoman sana barikat koydum ona.
Fuck you dick man.
Size birer tane zırh atayım ben.
Seni sikerim bile Teoman.
Ah. Ah.
Ne işin var lan senin orada mal? Gelen var.
Bize geliyor.
Yani
Kim bizi vuruyor oğlum?
artık vuramaz.
Kerpiç var şimdi.
Kerpiç önemli. Kart kimdeydi?
Biri buraya mayın koymuş.
Heh, tamam.
Kapıyı açtık, bozuldu. Geri kapatalım bari.
Ben.
Geri kapattım kardeşim.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Emek göstermişim. Bozulmaz.
Sana benim anlattığım şeyi anlamaman çok garipti. Bak dedim ki sana. Predator Battle Pass'te geldi dedim ya.
Evet.
Orada verdiği XM4'te var dedim.
Tamam. Sen o XM4'ü mü seçtin?
Aha. Tabii ki de.
Ben ABR ile oynuyorsun gibi gördüm de. Dedim herhalde orada da var.
Yok yok.
Hani bu silahta da var anlamında sordum.
Yok abi ya. XM4 kullanıyorum. Hem seviyorum ya o silahı biliyorsun.
Ben de ilk zaman seviyordum da sonra ne bileyim.
Bozdular bir de silahı be abi.
Kilo yok, kilo geldiği günden beri kilo kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Peacekeeper'a da benziyor.
Güzel.
Bunlar canlı.
Bayağı benziyor.
Ben bunları ayıklamaya geldim.
Hmm. Ben ne tek başına geldim sikmeseler bana.
Predatörmüş. Hadi güle güle. Biraderleri evde. Karşıdaki ev.
Geliyorum. Geliyorum. Ben geliyorum.
Bir oynak bir arkadaşları var sepetin dibinde.
O neydi oğlum?
Sikeceğim onu.
Onu kim attı lan onu?
Öyle olmaz o.
Oğlum
Amına kodum Alman'ı. Bu da 2 numara.
Bot gibi düştü o.
Oo, kaç kişi? Evin dibinde loadout var.
Geldim abi.
Arkanda arkanda Mert. Bot bu. Bunu boş ver. Ay, loadout'un dibinde. Ya adam. Üstten vuruyorlar bir de. Arada kaldı.
Anasını sikeceğim. Hangi evde?
Kuleden mi? Nereden vuruyor ya?
Bak. Bana diyor. Türk headshot diyor.
Hı hı. Yarrak headshot. Amçık az önce sen listeye bir bak. Burada. Hayatını sikerim amçık.
Sik onu. Aldım abi.
Burada da.
Sağ ol.
İşte aldım bir tane eğri.
Aşağımıza indi.
Parasıyla değil mi amına?
Çok güzel.
O nasıl patladı aldığında? Burada işte. Yukarıda lan.
Geliyorum abi.
Ananı avradını.
Kaç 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 kaç.
Koru beni, koru beni.
Burada.
Tamam. Güzel.
Burada. İşaretimde. Bu evde gitmek isteyen varsa.
Tamam abi. Ben gidiyorum. Ama burada da var.
Haydi. Türk HS'ymiş. Amcık. Ne oldu?
Türkiye'se siktik işte. <laughs>
Orkid var bayram ambezi bak. Vurdum onu. Giriyordu headshot. Şura dolu ya.
Nere abi?
İşaretim şey. Fener var ya bunun.
Fener mi? Tamam. Eğir atayım onlara.
At bir tane çabuk.
Kim vurdu bu?
Çabuk.
Attım attım.
Atacağın eğri götünden sikeyim evet.
Killer baba Türk.
Ne oldu bu? Abicim onu atmadım ki ben.
Karşıdan vurdu. Buradan vurdu.
Ha sen kiler babaymışsın.
Evdeyken strike attım.
Seni kilere bir sokacağım şimdi buzdolabı
Buradan vurdu. Bak ne yapacağım onu. Nasıl saklanıyor karı gibi bak. Tam işaretimde Mert.
babasını sikeyim onu. O babaymış bekle. Babanı çıkartacağım seni.
Şurada şurada.
Termite'ların gidişine geliyor. Baba mı?
Oğlum ne ara bir yukarıya çıktı da benim specialistimi aldı ya.
Alttalar abi, buradalar. Yaracağım onları şimdi Mert. Mert gitti zaten.
Aynen.
Ben Mert'i yalnız bırak. Oo, Fırat abi de gel. Boku yedi onlar.
Güle güle.
Yok bu değil. Killer Baba. GC bilmem ne.
Bunu henüz görmedim. Görmedim abi.
Babasını siktim onun içeride.
Oğlum bu adam nerede ya?
Bura temiz bayağı. Kontrole bakalım. Habire kill streak çıkıyor bana böyle. Kontrolü bomba. Kontrol değil o bayramın öldüğü yeri bombalıyor. Feneri bombalıyor.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Your squad mates back on station. Good work. Enemy soldier incoming. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Vuruluyorlar.
Get hunting. Target down. Marking the rest of them.
Öldü bayram.
Baba Killer öldü mü?
B2 açıyor. Bilmiyorum. Birileri öldü alttan büyük.
Babayı kucağa aldım. <laughs>
Deli köpek.
Helal sana.
Kafasını duvara dayayan babasını.
Arkadaşı geliyor.
Vay canım.
Air salladım.
Amına koyayım senin ama.
Adam şöyle mutlu olunca bak ben de mutlu oluyorum.
En alt kat. Şurada en alt kat.
Büyük oyuncu ya.
Babaymış. Senin götünden siklerim seni.
Baba mıymış?
Burada bir
Bunu al.
Babayı al o zaman.
tane baba var, o da benim amına koyayım.
Hmm.
Yanımdaki adamı sen sandın. Bunu al diyorum sana. Gel al selfie. Senin varmış.
Benim var abim, sağ ol.
Evet, yanınıza geliyorum. Babayı duvara şey yaptım.
Gel.
Heh,
Burada alt kat
Teşekkür ederiz abi.
bunu ben alayım yani.
dolu.
Biz de doluyuz. Babaymış. Babanı götünden sikiyor.
Enemy dropping into the AO.
Ya onlar. Evet.
Mark remaining operators from that Hunt them down.
Peki abi.
Fire sale's done. Prices are back to normal. Target down. Marking the rest of them. Confirmed. Located the rest of them.
Mermi bitti adam vurmaktan amına.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Zırh açtım buraya.
Ulan sıracık abi gel.
Kaçın.
Ama ben bir termite tutturursam ne güzel olur.
Tutuyordu biliyor musun? Burayı da orada yanardı.
Hakikaten öyle. Gidiyorum ben onlara basmaya ya.
Ben yanındayım bak.
Ama abi tamam.
Burada. Prison'da.
Five squads still operational in the AO.
Patlamış mı?
Aldım.
Enemy dropping into the area.
Aldım Chucky'yi.
Geliyor yukarıdan.
Chucky gitti.
Sepet dolu buraya. Sepete girdi.
Burada arkanda.
Bu da sizlere ömür.
Airstrike attım.
Önümde Chucky.
Chucky gitti, teşekkürler.
Verdi.
Silindiler.
Hadi gidelim. Arkadaşını aşağıda ben vurdum.
Yani
Burada da sen tek.
Bayram abi öpüyor musun dalgamı bu sefer?
Götünden öpüyorum kardeşim.
UAV açtım.
O da olur. Adam abim ya. Adam adam.
Ah kucağıma alamadım ya.
Helal. Helal olsun. Bu takıma helal olsun.
Chucky'ymiş, babaymış.
Babayı aldı ya.
Kucağıma alamadım. Bak dönemiyorum bak. Bak. Bak ağzını.
Aman ya.
Orospu çocuğu babama falan. Ne oluyor lan sen? Kimsin amına?
Almanlara ne diyorsun? HS, MS derken siktim onları. Bir, bak var ya ilk üçünü siktim.
Ee,
Biri pustu. Gene iki kere üç kere geldiler. İki üç kere de siz temizlediniz. En son yok oldular.
evet.
HS'ymiş. Ha, yok ya.
Killer Baba vardı bir de.
Aha, vardı. Bayramın kucağında çok zevk almış. Öyle yazdı yan tarafa.
Onu bir kucağa aldım.
<laughs> Hayır Almanlarla kapışıyorum.
<laughs>
Üstten ateş ediyoruz bu çocuğu Fener'den. Bayram bir indi Fener'e. Fener'de sikti onu. Hadi hop.
Yaram.
İstiyorsa gelir babaya gel. <laughs>
Hı.